Gündem İnşaat. Oluk oluk mutluluk mottosuyla yola çıktık. Şimdiye kadar yaptığımız her işte müşteri memnuniyetini amaçladık ve yaptığımız işlerin hep arkasında durduk. Kenet çatı nedir? En az %5 eğimli çatılara kurulan geleneksel ve modern tüm mimariye uyum sağlayan bir çatı kaplama sistemidir. Kenet çatı 0,50-0,70 aralığındaki galvaniz saçtan, çatıya özel olan ölçülerle eksiz olarak yapılır. Eksiz yapılması ile beraber su kaçırma oranını %0'a kadar düşürmektedir. Metalden yapılması dolayısıyla sağlamlıkta üstüne yoktur. Diğer çatı sistemlerine göre daha uzun ömürlü ve dayanıklıdır. Görsel estetik ve sağlamlık açısından en çok tercih edilen çatı sistemidir. Neden kenet çatı sistemini tercih etmeliyim? Teknolojinin ilerlemesiyle beraber yeni nesil çatı sistemlerine geçiş de hızlanmıştır. Kenet çatı kaplama sistemleri, geniş yelpazedeki renk seçenekleriyle yapılarınızda göze çarpıcı canlı hatlar sunar. Eksiz yapıldığı için su kaçırma ihtimali %0'a yakındır. Çok hafif ve sağlam olan metal kenet çatı sistemi iklim şartlarına son derece dayanıklıdır. Kırsal kesimlerde ömrü 120 yılı, deniz kıyısında 70 yılı bulmaktadır. Böylece uzun vadede hem binanızı hem de cebinizi korur.